10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 19 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 19. Allah'ı, C.C. tanımak isteyen bir insan sizce nasıl bir yol izlemelidir? Cevap. Kainata bakıp Allah'ın varlığını görmek, bilmek. Kur'an-ı Kerim ve hadislerle Allah'ı tanımak. Allah'ın isim ve sıfatlarını inceleyerek Allah'ı özelliklerini öğrenerek tanımak. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 19 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.